Evet arkadaşlar, ben Redakit. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile Lite oynuyoruz. Yanımda Abdurrahman var. Abdurrahman'ın sesi gelmeyebilir ya.
Evet. Arkadaşlar ben de böyle.
Şu an uçak en sakin buradan geçti. Biz hemen burada bir atlayıp atlayalım. Geri hemen rush.
Büyüdü mü?
Abdurrahman D P bulmuş. Bana verirsin herhalde yani. Verirsin verirsin. Aynen. What?
Dibinde adam mı var?
Ben de iki tane.
Abi.
Kaçma, gel lan buraya. Gel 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 gel.
Gitti.
Nerede lan bu herif? Dur. Botmuş lan bunlar. Oha oha. Abdurrahman gel. Abdurrahman gel. Gel. Gel.
Adam orada değil.
Gel gel. Değil. İnşallah raşlamaz. Abdurrahman ya. D P bana at. Al.
Tamam tamam.
Ya dur, kit basayım şimdi. Hadi bir beş saniye bekle. beş saniye bir beni korursan tamam. Tamam. Şimdi şöyle bir hemen değiştir abi. Nereden sıktı o bana? Aha gördüm. Bir kişi değil lan bunlar. iki üç kişi dur. Biri gitti Abdurrahman. Bir tane bot var.
Ben onun yerine seç. Tamam şurada.
Ba yedi, epey bir yedi.
Şurada abi. Şurada. Ben de kaybettim.
Gördüm.
Şurası.
Ha? Bana bu M on altı ile bayıltan adam buydu beni. Nereye gitti lan bu?
Aa, abi. Evin içinde, evin içinde.
Sarı evin.
Bak yanında var.
Aa! Geber lan. Şu evde bir tane daha birileri var.
Evet,
Bak yeri nereye durdu?
arkamızda. Arkamızda.
Bot ölmedi be.
Arkamızda bir tane adam var.
Ne? Bunlar biraz bot arkadaşlar. Yani biraz dediğim. Bunlar bot ama şu adam gerçek mi bilmiyorum. Şu kili çal.
Oğlum bir durun.
Abi kaç saat araba buldum.
Lan! Abdurrahman! Abdurrahman gel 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 gel. Abdurrahman gel. Gel. Lütfen gel lütfen lütfen lütfen. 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 Ya botu ölüyorum Abdurrahman lütfen gel. Ölüyorum ölüyorum.
Geldim.
Ölüyorum. Abdurrahman. Abdurrahman ya lütfen lütfen.
Sesine sessiz.
Kitin varsa at hemen.
Böyle.
Çabuk çabuk çabuk. Adam bak orada. İnşallah vurmaz inşallah inşallah inşallah. Abdurrahman geç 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 geç. Orada bak şurada ileride. Öldür adamı. Ya da bekle ben kit sararken kendini benim için koru. Gördüm.
Bana çok sıktı.
Bayıldım. Oğlum şunların lootuna bak lan. Bir tane mermim yok. Lan çifte mi? Hasbinallah. Bunlar iyiydi ya. Ne M on altıymış arkadaşlar. Aa sıkar. Allah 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 Allah.
Ya sıfır bana ver. Çünkü çok pis silah var elinde. Pompalı.
Lan dur şu Thompson'ı at. Onun yerine sıkar ha. Gördüm bir tane adamı. Öldü. Bir tane daha var.
Bu sene kaç?
Bir tanesi daha da öldü. Daha üstad he. Sen beni öldürmüştün. Öl bakayım sen. Aha.
Abi ne kadar da
Bak bak şu adamda iyi loot var. Gel Abdurrahman.
ya.
Gel. Manyaklara bak ya. Kafayı mı yediniz lan siz? Şurada bir adam mı var? Neyse gel. Gel gel bu herifte iyi iyi bir loot var.
Bunu da ben alırım.
Yalnız o Taha Üstad gelin orada iyi sıkanlar var. Abdurrahman ben şöyle aldım. Sıkar sana atayım mı? Da mermisi yok ama ha.
Ben
Gel.
Çekini mermisini de istiyorum ha.
Dipinin mermisi bende yok ki oğlum. Tüm öldürdüklerimize bakak işte. üç x var mı? Bende var.
Bir tane vardı ya.
Dikeyi tak.
Bir tane içinde mermi vardı.
At. Oğlum bir sürü adam öldürdük. Tabii olsun bence bir zahmet.
Abi, abi o mermi benim ya.
Yalnız şu evdekiler iyiydi bak Abdurrahman. Gel. Gel gel bu evde bir, bir kişiyi falan öldürmüştüm.
Şunda mermi vardı ya.
Susturucu keskin nişancı onu bir al abi.
Keskin nişancı mı?
Gel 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 gel.
doksan sekiz mi?
Ya namlusu namlusu o değil. Buradaki ölmüş mü? Nereye gitmiş lan bunlar? İyi bot da öldürdük ha. Şunlara bak Abdurrahman. M on altı. Bak dur dur onu ben alayım.
Abi.
Kaç kilo var?
on.
Oo, kız bir tane de ben bu.
Arkadaşlar Abdurrahman, Abdurrahman gel gel arabaya alak da gidelim gel. Buradaki adamların lootu obo. M dört var al.
Ben de
Da mermisi yok, ben atayım sana gel. Ben aldım da hepsini. Gel. Enerji içeceği.
ben
Abi enerji içeceği Abdurrahman gelene kadar. Gel Abdurrahman atayım sana. Al. Attım.
Hadi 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 hadi.
Hadi hadi.
Yine bastım ben. Sağlam çabuk geliyor.
Oğlum o herifi öldürmeye giderim lan ben.
Bir ben de.
Aha.
Uuu!
Dur Abdurrahman.
Arkadan in. Oy, ne oldu be? Arkamızda.
Herif. İki arabayla bayılttığımız nerede? Uçtu mu lan? Nereye gitti o?
Abi bil bakalım bende ne var?
Ne Abdurrahman? Ama sen mi öldürdün?
Hayır. Sen e, baktığında birkaç mermi de ben.
Tamam tamam al. Lan şurada bir kişiyi daha öldürmüştüm ben.
Araba alanda kaldı.
Abdurrahman arabayı al da gel.
Tamam.
Gel oğlum. Nereye kaçıyorsun? Botsun zaten.
Bak arkadaşlar. Şimdi
Yalnız şu herifte iyi bir şeyler neyse bot bot zaten de. Mermi olsaydı iyi olurdu. Abdurrahman ne yapıyorsun? Hasbinallah. Abdurrahman'dan işte. Arkadaşlar.
drop'a gidelim ya.
Artık gerçek adamlar kaldı. Aynen aynen. Drop nerede? İşaretledim ben.
Ben de
Botlar neredeyse hepsi öldü.
Bir de bir bot.
Şuna baksak mı ya?
Ne?
Şuna.
Ben yeni bir
Bakılmış da. Oğlum insan bir şey bırakır ya. Hadi gel gidelim.
pompalı mı?
Lan burası şey. Tokiler.
Allah. Bir yanlış bir
Dur oğlum oyunun adı bizi az bir şey kastı ha benim.
ne?
Abdurrahman arabayı hazırda tut, hemen gideceğiz.
Ne? Abi
R P G çıktı, bas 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 alma.
pompalı
Yok. Oğlum oyunum çok kastı Abdurrahman.
susturucuyu alayım bari.
Herife bak beni eziyordu ben. Epey bir sıktım arabasına.
Abdurrahman. Hadi arabaya atla. Sen sürsene. Lan herife bak, arabayla ezmeye çalışıyor.
Tamam ben süreceğim de gel.
Lan bu nereye gitti?
Ben biliyorum hemen yanımızdan geç. Hadi hemen senin yanına geleyim ya.
Gel gel. Ben al. Bas. Aha lan şurada herif.
Şurada iki tane adam var.
Tamam dur Abdurrahman. Dur. Abdurrahman ne yapıyorsun? Büyük çalışma çıktı dur.
Tamam ben de bu çatışmada var. Ben silahlarım.
Herif evin içinde gördüm.
Abi resmen canım. Yani bu adamlarla bu kadar değil. Drop nereye atıyor ya?
Ya mermim çok az.
Ya orada çıktı. Hadi o drop'a da gidelim.
Abdurrahman dur şimdi, drop derdinde miyiz? Neyse sür sür drop'a sür hadi.
Abi sen de
Abdurrahman sür! Sürsene lan!
kaçıyoruz. Kaçma planı. Yani B planı.
Ya salak mısın oğlum ya? Süremiyorsun da araba. Sür hadi hemen. Aha adam.
Bu, bunu öldürelim abi.
Oğlum ne vurdu be. Herif de Allah. Neyse bir kill de sana vereyim hadi. Bunun mermileri benim ha yalnız. Herifteki mermiyi gel. altı x altı x her şeyi bulmuş lan bu herif.
Ne fişek atalım.
Abdurrahman drop'a git, drop'a sen. Herifin fişeğini de soy. A W P benim aç. Alo.
Tamam.
Avuk da benim. Yok Avuk'u sen alabilirsin ya. Şimdi kızar bana. Neyse çalılığı sen al.
Not.
Evet. Şu bir. Abdurrahman diğerini de sen öldür.
Woo. Cool.
Uy çok güzel çok güzel.
Şurada bir Adam vardı herhalde.
Oo.
Adam.
Kar doksan sekiz.
Benimdir abi.
Abdurrahman ben aldım da hiç mermisi yok.
Ben de biraz mermisi var.
Tamam buldum ben. Gel artık şu yeni araca geçecek. Eski aracı bırak. Gel. Sürsen ben cam basacağım. Abdurrahman alan geliyor. Neyse. Farklı arabalarla mı gidiyor? Hadi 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 hadi.
Zaten arabada gidelim. Onu da bir.
Oğlum ne drop manyağı çıktık be. Yalnız burada içecek içmem o kadar tehlikeli ki. Direkt şırıngayı bas. Bas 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 bas. Önemli bir yani A W P çıkarsa benim diyeceğim de. Oyunun sonunda A W P bul. A W P mi Abdurrahman? Söylemiyorum. <gasps> Abdurrahman karı gelsen al.
Niye?
Bunlar abi çok iyiydi. Aha! Gördüm herifi.
Bana
Öldü herif.
Dört şimdi vardı çok iyi.
Lan alandan çıkmıyor. Dur.
Ben hemen alana gidiyorum. Zaten şeyini de koydum.
Oğlum herifi öldürdük öldürdük. Aa bende işaret fişeği gözüküyor Abdurrahman. Bak.
Evet. Yapsaydı bir yapsana ya.
Abdurrahman yok ki yok yok. Sen Groza'yı mı aldın?
Evet.
Bak bak geliyor herif bir tane. Çöp.
Bir de ben çıkayım.
Birini baydım.
Uuu! O da benim baydım.
Açıktalar.
Benim de alırdı abi bu elde.
Hepsi öldü. İşte bu. on sekiz kill lan. İşte bu be.
Abi Groza'yla sizin adınız aşağı.
Evet işte budur arkadaşlar.
Ben hiç böyle bir şey görmedim abi. Sen de öldürdün.
Yalnız A V M ile hızlıca güzel baydı. Sprey zaten abi M dört. Abdurrahman'ın tavasına.
Ses insanlar.
Hadi Abdurrahman sonuçlara geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bakalım. on sekiz eş almışız. on, on, yani on sekiz killik hasar da vermişiz. Güzel oynamışız. Abdurrahman da üç, yaklaşık üç kile yakın hasar vermiş. Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Daha fazla videolar için lütfen kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.